Getireceğiz çocuklarımıza, tokadı yedikten sonra diğer yanağınızı çevirin mi diyeceğiz. Tokat manyağı mı olsun çocuklar? Adın üstünde çocuk bunlar. Ver lan seni Senin yaşadığın her araba filan hepsi benimle bakan. Bana ev vermeyeyim anne, sen ona sevgisini keser Kimse Kimse seni suçlamıyor, kimse sana bağırmayacak. Kustu musun kızım sen? Sen doktor musun? Güzel okul ama ha. İnsanın okuyası nedir burada? Sen hiç aşık olmadın mı? Haberin var mıydı böyle bir şeyden? Benim neyim eksik? Benim çocuğum psikolojik tedavi görüyor şu anda. Çocuk ölmesi olsa psikolojik tedavi görüyor. Herhalde bir zorba okunuyoruz yani. Ben yanlış bir şey yapmadım. Daha ne yapacaksın lan? Anneme sinirlenip sinirli benden çıkarma baba. Sakın İrem. Bir de bakıyor salak salak. Ceza için mi bu kadar para ödüyoruz? Evladımızı gönderdik ya buraya okul diye. Büyük imzaya hazır mısınız? Zorbalık okulda değil, ailede başlar. Bağlantı latası.